Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2026'nın ilk videosunu çekeceğiz. Uzun bir zaman uzun video çekmemiştik. Yeni yılınız kutlu olsun. McConnell sezonunun sonu geldi. O yüzden minik kutu açacağız. Açacağız. Ve Colette'in kostümü geldi. Siz yokken ben çok karakter açtım. Hatta onları da size göstermek istiyorum. Yanlış yere girdik. Savaşçılardan. İlk başta Maple'ı açtım. Sonra daha bitmedi. Sonra Lou'yu açtım. Sonra Gale'ı açmıştım sizinle. Bibi'yi açtım. Colette'i açmış mıydım hatırlamıyorum sizinle. Sonra kimi açtık? Bir de Chester'ı açtık arkadaşlar. Tabii burada gördüğünüz yeni sezon diye bir şey. Stampong mu? Bu ne? Bu ne, ben o hiçbir şey anlamadım. Neresi kasa lan? Bunu mu alayım mı alayım mı? Ben bununla kostümler alacağım kanka. Bu lazım bana. O arkadaşlar mega kutular gelmiş. Daha yeni fark ediyorum. Bu yıl mükemmel olacak galiba. Ve inanılmaz çok 60'a kadar gelmiş artık. O zaman başlayalım. Hepinizle beraber. Seyirli keyifler. Yani nasıl deniliyorsa artık. Aslında efsanevi diye bunu açabilirim de kanka. Bok gibi ya. Vallahi denedim. Hiç sevmedim. Yani size de tavsiye etmiyorum ben. Bir de Maple'la kanka oynanılmaz, söyleyeyim ben size. Maple'la oynanılmaz. Maple'la ben oynadım arkadaşlar. Çok kötü. Şimdi bunun serisi kaç sıfır? Şimdi ama seni alacağım. Dur şimdi Colette'in kaç? Aa, 1009 Bibi ile oynayalım, evet. Gidiyoruz. Şöyle 100 kupa kazanmamız için tek tek hesaplaşmaya girdik, evet. Ama bence yenilebilirim. Yok, kazanacağım kanka, kazanacağım. İlk başta bir şunu vuralım.
Bir canı olsun. Bunun canı olsun. Abi yenildim ya, olsun. Daha ilk maç arkadaşlar, uzun süre ben de oynamadım. Bir kupa kazandık. Oley, 99 kupa kaldı. Ne yapacaksak? Çift hesaplaşma oynayacağım da bunun serisi gitti abi. Bunun serisi gitti, bununla oynamam. Oynamam. Kiminle oynayayım ya? Chester'ın kaç serisi? 10-0'dı değil mi? 22 ama olmaz o. O zaman şuraya dur. Hani alalım. Haydi bakalım. BS oynadık. 8 videosunda. Şöyle bir 100 kupa alır mıyız? 100 kupa alırsak zaten yeni kademeye geçiyoruz ya.
Victory.
Beni ne yapıyor?
Let's go have a look.
Şöyle şunu atalım, uğurlu olsun. Sen de gel. Öldürdüm. Sen de gel. Hoppa. Sen de gel. Kanka herkesi ben öldürdüm.
Let's go have a look.
İyiyim demiştim. Orada birileriyle savaşıyor bizimki. Gördüm o nerede. İyi bari lan, bir şeye yaradı işte. 5 kişi öldürmüşüm. Arkadaşlar önceden ben Brawl Pass'ı açmıştım. Ama önceki sezon size gösterememiştim. Ama bu sezon açamayacağım abi. Açmayacağım da. Başka yok mu o şeyden? Anahtarlardan? Yok vallahi yok kanka. Yok anahtarlardan. Yeni yıl geldiğinde zaten böyle yapıyor. 60'lık çıkıyor illa. Şimdi Amber'ın serisi var mı? Yok. Nani ile devam ama ben bu kostümü sevmedim.
Ben bu kostümü boşuna almadım abi. Ben bu kostümü boşuna almadım. Şu koysak gibi kanka. Sen oynarsan red sakın hesaplarda.
Not
Diyeyim sana istersen yapayım sana yapayım hesaplarda. Şimdi videosunu yap. Organize bilenler yorumlara yazsın. Biraz kirli bir birisi. Ama bence iyi. Arkadaşlar bak, yeni yıl için soğukta hastayken sizin için o kadar video çekiyorum. Red'in benziyor olanlar gördün mü? Çok güzel kar yağıyordu ama bitti akşam. Öldüm öldüm. Ya ben öldüğümde direkt takım arkadaşım öldü kanka. Öyle bir şey yok ya. Siktir git ya. Bu ne ya? İlla ben öldüm. Adam hep benim yanımda geziyor ya. Sanki evcil hayvanım. Koş. Ben boku yemedim mi şimdi? Ne yapacak ki? İşte yanımda geziyorlar. Kaç kaç. Vallahi geri zekalı. Kaçmıyor ya. Siktir git ya. Oynayacakmış. Vallahi ben bu karakterle oynamam abi ya. Vallahi lanet mi? Ne var ya? Bir şey var içinde bunun.
Time to sizzle and wizard is never late.
Şunun için mi? Ha ne? Bana ne? Haydi haydi haydi. Kenji geldi. Sonunda bir tane takım düzgün takım.
Come with me to a world of pure awesomeness.
Aslında kötü karakter de mecbur aldım.
Kenji. Adamın ismi de Kenji. Adam oyuna Kenji çıkınca mı başlamış?
Wounded, but still glowing.
Sakın ölme. Ölme. Gerizekalı. Aptal gerizekalı ya. Vallahi Zeki'yi hiç sevmiyorum. Keşke ben de Kenji alsaydım ya. Çok iyi Kenji.
Wand ready, hair perfect. Let's dance.
Yine öldük. Evet abi ya. Sakın. Sakın değil. Sakın değil. Gelin.
Let the spectacle commence! Behold my grand wardrobe malfunction.
Ya bok gibi işte. Vuramıyor adam. Vuramıyor.
You are
Bir bok yapmadı. Söyleyeyim sana. Sadece kupa kazandık. Ben bununla oynamam bu arada. Bok gibi. Bok gibi vallahi ya. Tamam Kenji gel. Kenji ile şimdi nasıl oynuyorum görün.
Anyone order a head roll?
İlla serisi olacak diye bir şey yok değil mi? İyi izle. Crow da gelmiş.
Only agony awaits the weak.
Loyalty.
Heroes never die.
Abi dünyanın en saçma şeyi bu arada. Şu anda. Yalan vallahi ya. Gerçekten delireceğim bu arada ya. Yani. En azından şey oldu, görev oldu yani. Bir tane daha niye yapamadım? Götün mü yemiyor? Yiyorum. Neyse artık.
Ben bununla oynayacağım artık abi.
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere.
Yeter. Sinirim bozuldu ya.
Watch me as I move in a direction.
Gel bakayım sen. Şimdi babayı izle. Sen şimdi babayı izle. Zaten 34 gün var arkadaşlar. Ben bunu net yaparım da. Sen şimdi babayı izle abi. Gel. Knockout. Nasıl görevler var ki? Aslında kolay. Bunu değiştireceğim.
Does anyone have a fire extinguisher?
Net. Net yaparım abi. Çok kolay. Ana mega kutu gelmiş. 9. 4 3. Ya bu ne ya? Çok kötü. İğrenç. Gerçekten çok kötü. Hemen şöyle düşman yok edelim de şu ikisini alalım. Ha, gelecek. 5000. 500 pardon, iki tane geliyor aynen. 15 karakter yok edemeyiz kanka, bunda çık. Çıkamadık. Neyse burada 6 tane 5 tane falan yaparız. Of. 3 makinesi falan olacak abi.
Hot, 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 hot! Hot! Gotta get a hot start.
Haydi.
Fuego!
Gel bakayım ilk başta. Acaba burada kim var?
I'm flaming pure.
Hayır. Şu anda iki kişi öldürdüm bile.
Who's flamous now?
Tam şuraya. Yaptım ilkini.
Burnt out.
Olsun. Aldık maçı. 200 geldi.
Epic.
Defans geldi. 200 204. Sen istersen Ender. Gel Ender. Destansı. Gizemli. Gizemli de açacağım. Ve 500 altın ne yapayım?
Go, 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 go!
Açamıyoruz ki. Ne söylüyorsun? Go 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 go.
Şöyle buraya şu anda hiç bakmadık mağazaya.
Ignite this!
Bu ne lan, iğrenç. Chester.
Best wishes. All aboard the pain train!
Güzelmiş yalnız.
You got hurted.
Buna ben bunu alacağım.
Oh, the poor baby.
Şakacı Chester'mış.
Synergy.
Chester'mış. Güzel bir karakter ama sezonun verdi. Kostüme pardon. Karaktere dedim. Şimdi ne yapalım? Ne oluyor ki? Yok kanka 300 TL ne yapayım? Alamam. Öncekinde yıldızım vardı, o yüzden almıştım 89 TL'ye. Şimdi 5'e 5 knockout. Ha, bak savaş arenasında inanılmaz kişi öldürürüz. Savaş arenasına gir. Hem güzel kupada veriyor. Doğru kanka, buraya gel. Hem alabiliriz de maçı. Güzel.
And the burning continues.
Alırsak mükemmel olur bu arada. Hemen söylemesi.
Flaming pure time to hibernate.
Direkt onlarınkinin canını azalttım.
Who's flaming now?
Edemedi daha.
And the burning continues.
Olsun olsun. 94 oldu. Ne oluyor? Bunda çok iyi bir seçim oldu yalnız.
Your play.
Ben Chester'ı öldürdüm yine. Zehirlendim bu arada.
Ouch!
Bizimki elden gitti yalnız. Bravo lan.
I'm a blazing!
Evet. Öldürdük. Bunların kulesini. Hocam burası acayip değişmiş lan. Bunların şeyi nerede? Nerede? Onlar kullanıyor yoksa bu. Bunların 90 kaldı.
I'm a blazing!
Acayip az kaldı. Yes, kazandık. Hem de acayip büyük bir farkla. Yapma. Abi bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Evet yaptım. Baştan girdim aslında da. Kupayı illa gelecek. Haydi abi. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl tür videolar çekeyim, nasıl tür oyunlar oynayayım. Sonra abone olun, like atın. Sizin için ben bu kadar emek veriyorum. Bu kasmak ne ya? Çok kasıyor kanka. Ve daha şimdi oha kanka 5 tane olmuş. Nasıl oldu? Vallahi. Vallahi da 5 tane. Şimdi şöyle seni açacağız. Bundan kötü geldi. Geri. Bundan ender geldi abi. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ben birazcık görev yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Siz atmayınca ben çok üzülüyorum. Atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.